Ahu Yağtu hep mesafeliydi biliyorsunuz, bu nafaka olaylarıyla ilgili özel hayat deyip konuşmazdı. Bu sefer espriyi patlattı. Önce espriyi biliyorsunuz Cem Yılmaz patlatmıştı. Şimdi Ahu Yağtu misilleme yaptı herhalde. Dedi ki katıldığı programda Ahu Yağtu'nun en sevdiği İngilizce küfür nedir dedi. Nedirmiş? Nafaka. <laughs> Ahu Yağtu'nun en sevdiği İngilizce küfür nafakaymış. Kadın bununla anılacak artık. Tarihe nafaka olarak geçecek diye düşünüyorum. Ee, Bu duruma e, yorumlarda Cem Yılmaz'ın da gülücükler koyduğu söyleniliyor. Belki de bir şeylere vesile olur. Aralarındaki bu çekişme biter, öyle değil mi? Gerçi bitecek gibi de görünmüyor. on bin dolarlık nafakayı hiçbir şekilde kadın vazgeçmiyor. Cem de Türk parasına çeviremiyor. Bu kavga daha çok sürer ama esprileşmeleri güzel. Hepsi ve daha fazlası nerede? Tabii ki Sevoş'ta Muhabbet Şahane'de.